وعن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول. Buhari ve Müslim'de geçen hadis-i şerif arkadaşlar. Yine Adi İbni Hatim diyor ki ben Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyururken işittim. Ne işitmiş arkadaşlar? مَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا سَيُكَلِّمُهُ اللّٰهُ لَيْسَ بَيْنَهُ وَبَيْنَهُ تَرْجُمَانٍ. Kıyamette diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennette Allahu Teala ile herkes tercümansız olarak konuşacak ya. Allahu Teala'nın tercüman olmadan ya. Dile ihtiyaç olmadan Allahu Teala dile diyecek ki konuş, konuşacak ya. Tercümansız olarak. Sonra diyor فَيَنْظُرُ اَيْمَنَ مِنْهُ فَلَا يَرَى اِلَّا مَا قَدَّمَ وَيَنْظُرُ أَشْأَمَ مِنْهُ فَلَا يَرَى اِلَّا مَا قَدَّمَ وَيَنْظُرُ بَيْنَ يَدَيْهِ فَلَا يَرَى اِلَّا النَّارِ تِلْقَاءَ وَجْهِهِ. Adam diyor o gün tercümansız olan Allahu Teala'nın konuştuğu zamanda meydanda sağına bakacak ki hiç kimse yok, yardımcı kimse yok ya. Sağına bakacak ki Allah için verdiğini görecek ya. Soluna bakacak, Allah için verdiğini görecek. Allah için verme, verdiği bir şey yoksa sağı da boş, solu da boş. Ondan sonra diyor önüne de bakacak, cehennemi görecek ya. Ateşi görecek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devamında ne diyor? فَاتَّقُوا النَّارِ وَلَوْ بِشِقِّ تَمْرَةٍ. Velev ki diyor, hurmanın yarısını bölerek de olsa, bölüp vererek de olsa kendinizi ateşten, cehennem ateşinden koruyun diyor. Çünkü sağına baktığın zaman Allah için verdiğini göreceksin. Soluna baktığın için Allah için verdiğini bir şey vermemişsen hiçbir şey bulamayacaksın orada. Hani hadis-i şeriflerde de geliyor arkadaşlar, kabirde kişi yani hayvanlar veyahut da yılan, çıyan veyahut da azap melekleri azap etmeye geldiğinde ayak tarafından geldiği zaman sadakası engel olacak ya. Baş tarafından geldiği zaman namaza engel olacak ya. Sağından solundan geldiği zaman orucu zekata engel olacak. Bu namazını tam kıldı, orucunu tam tuttu, zekatını tam verdi, sadakasını tam verdi diye kabir azabında bile şey azap görmeyecek yani kabirde. Onun için ne diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Men istata'a minkum, yani sizden kimin gücü yetiyorsa en yestetira min nari velev bi şıkkı temratin felyef'al. Cehennemle kendi arasına bir perde koymak suretiyle de olsa, hurmanın yarısıyla da olsa kendisiyle cehennem arasında bir perde koysun diyor.